E, ne diyorsunuz, bu sahte bahis e, operasyonu, çeteler nereye gidecek?
E, Valla e, yani dünyada da bunun benzeri olaylar oldu. Fakat ne yalan söyleyeyim, e, ben dün federasyon başkanı dünyada hiç böyle bir şey olacağını tahmin etmiyorum. Yani federasyon başkanı çıkıp bir açıklama yapacak. Diyecek ki işte e, bilmem ne kadar yar, şeyden, hakemden, beş yüz yetmiş bir hakemden üç yüz yetmiş biri bahis oynamışlar diyecek.
Evet.
Bunların içerisinde kimler var kimler diyecek. Federasyonda bile var, kulüplerde var diyecek. Sonra da bir soruya gerek yok diyecek, çıkacak. Bugün birinci işte üst klasman deniyor hakemlerin içerisinde bir tek tanıdığım bir tane Zorbay Küçük var. Başka da bir tane adam yok. Yani şimdi fare dağ fare doğurdu derler. Fare kimse şey yapmasın. Ya böyle bir olay başlatılırken böyle bir federasyon başkanı çıkar, ya bir şey araştırma yapılır, inceleme yapılır, savcılar gerekli incelemeleri yaparlar, güvenlik kolları yapar. En sonunda derler ki federasyon başkanına çık, vardığımız noktayı açıkla, bundan ileri gideceğiz.
Doğru.
Ama bir federasyon başkanı, ben federasyon başkanına zaten kimse kusura bakmasın hiç inanmıyordum. Ama dünkü olayda gösterdi ki, samimiyetle söylüyorum, bir olaya hukuki olarak girmezsen, gömleği yanlış iliklersen mutlaka yanlış çıkarsın. O yüzden Türkiye'de hele bunlar şike olaylarında filan çok tartışılmış olaylardır.
Doğru.
Neler geldi? O yüzden bir federasyon başkanı, ben bunu bir ön alma olarak görüyorum. Yani e, Kulüpler Birliği'nin yönetimi değişti. Trabzon geldi. Trabzon iki haftadır Ertuğrul Bey e, diğer kulüplerin hepsiyle görüşmeler yapıyor bu M H K üzerinde. İşte artık bunları değiştirelim, değiştirmeyelim derken bir anda ben federasyon başkanının bir anda ortaya çıktığını düşünüyorum. Bakın samimiyetle söylüyorum. Sakın yumuşatma falan demesinler. Şimdi dinleyeceğiz. Ama bana inanılmaz geliyor.